Şimdi bunlar Müslüman desen Atatürk bunlardan daha Müslüman. Bunlar vatanperver desen Atatürk bunlardan daha vatanperver. Bunlar hakka hukuka dikkat eder desen Atatürk bunlardan daha çok hakka hukuka dikkat eder. Atatürk bir yılda 52 tane cuma var. Her cuma namazında okunacak hutbeyi yazdırmış. Şimdi yeni Diyanet İşleri Başkanımıza diyeceğiz ki senin cuma hutbelerin Atatürk'ün yazdığı hutbelerin dışına çıkamaz.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Bugün şerefimizi, namusumuzu, haysiyetimizi, devletimizi, her şeyimizi borçlu olduğumuz, sen olmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı diyeceğimiz adam merhum Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tü. Bizim millet olarak Atatürk'ün izinden gitmekten başka hiçbir çözümümüz, hiçbir çaremiz yoktur. Ve şuna emin olun, merhum Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne yaptıysa Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet yaşatmak için yapmıştır. Ve attığı bütün adımlar bu yaşayacak cumhuriyeti ayakta tutacak adımlardır. Biz bu adımları takip etsek bize yeter. Cuma hutbesinde ben yaşanan tatsız hadiseyi görünce dedim bunun da çözümü basit. Şimdi önce bir soru sorayım. Siz Atatürk'ün günü kurtarmak için bir hamle yaptığını hiç gördünüz mü? Hayır. Bütün yaptığı hamleler önümüzdeki 100 yılı, 1000 yılı hatta ilelebet payidar kalacak cumhuriyeti ayakta tutmak için yaptığı hamleler. O halde Atatürk'ün yaptığı hamleleri biz bugün hayata geçirirsek Türkiye Cumhuriyeti yaşadığı müddetçe sorunu çözmüş oluruz. Peki bu kitabı açıp okuduğumuzda ne görüyoruz? Biz bu kitabı açıp okuduğumuzda Atatürk'ün yazdırdığı 52 tane hutbeyi görüyoruz. Atatürk bir yılda 52 tane cuma var. Her cuma namazında okunacak hutbeyi yazdırmış. Şimdi yeni Diyanet İşleri Başkanımıza diyeceğiz ki senin cuma hutbelerin Atatürk'ün yazdığı hutbelerin dışına çıkamaz.